Ben kimim? Ben kimim? Ben kimim? Soruyor musunuz kendinize? Ben kimim? Evet, çoğumuz kim olduğumuzun arayışındayız. Ben niye doğdum? Bu dünyaya niye geldim? Benim amacım ne? Arayışta mıyız? Evet. O yüzden değil midir? Aldığımız onca kurs, eğitimler, bir arayış. Evet, bulacağız. Nereden biliyoruz? Söyleniyor. Ne deniyor? Ancak arayanlar bulur. Evet, bu kendini arayış yoluna çıktığımda bir karar verdim. Kendimi bilecektim, tanıyacaktım. Ben kimdim? Kimdim? Neydim? Ne oldum? Ne olacağım? Evet. Hayat seçimlerden ibaret. Farkında olarak, bilerek, isteyerek, keyifle, coşkuyla yaşayacağımız sadece bir ömrümüz var. Ve bu ömrü ah ahlarla, vah vahlarla yıllarca heba ettiğimiz yetmedi mi? Evet, olumsuzluklar her daim var, olmaya da devam edecek. Ama biz acaba bu başımıza gelenlere nasıl tepki veriyoruz? İşte bizi biz yapan, kim olduğumuzu gösteren hayatta başımıza gelenlere verdiğimiz tepkilerdir. Bunun için bir yol arkadaşlığı programı hazırladım sizlere. Eğer kendinizi keşfetmek, özünüze yolculuğa çıkmak isterseniz, Özleşim Akademi olarak özlerle kişisel gelişim, bilince erişim, kendinizi bulma, keşfetme, değiştirme, dönüştürme yolculuğunda eğer benim ile birlikte yürümek isterseniz, buyurunuz, bu davetim sizin için. Elimi uzatıyorum, sevgilerimi göndererek. <laughs> Var mısınız? Peki. Varlığınıza şükran. Görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın canlar.